Merhaba, ben Eren Öztürk. Şehit İsmail Ustaoğlu Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisiyim. Hijyenin bizim için çok önemli olduğu bu günlerin bebekler için de çok önemli olduğunu biliyoruz. Kardeşlerimizin bezlerinin değiştirilmesi gerektiğinde bez veya ıslak mendilden birisi eksik olabiliyor. Ya da ayrı ayrı maliyetleri çok fazla olabiliyordu. Bu soruna çözüm arayışına giderek arkadaşlarımla bebeler takımını kurduk. Ben de bu takımın kaptanıyım.
E, merhaba, ben Neva Terlik, Şehit İsmail Ustaoğlu Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim. Bebeler takımının bir üyesiyim. E, kaptanımızın anlattığı sorun üzerine e, takım olarak bir çözüm üretmeye çalıştık. İsmini Bezmatik koyduk. Normalde ayrı olan, ayrı ayrı olan bu iki ürünün bir arada olması gerektiğini düşündük. Bebek bezin üzerine bir cep yaptık. Ee, ıslak mendili bu cebin içine koyduk, yerleştirdik. Böylelikle iki ürün tek bir ürün haline getirdik.
Merhaba, ben Cemre Nur Kılıçarslan. Şehit İsmail Ustaoğlu Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim. Bebeler takımının bir üyesiyim. Bu video hazırlanırken karantinada olduğum için arkadaşlarımın yanında değilim. Bezmatik sayesinde annelerimizin ayrı ayrı taşımak zorunda olduğu iki ürünü tek ürün haline getirmiş olduk.